Evet, şimdi kronik sistitlerde yaptığımız tedavi, cerrahi tedavi, mesane fulgurasyonu yapacağız. Ee, bu hastamıza önce bir sistoskopi ofiste yaptık muayenehanede ve e, içeride lökoplakler gördük. Hastalar eğer antibiyotik tedavilerinden fayda görürse tabii öncelikle antibiyotik tedavileri veriyoruz. Ama fayda görmezse bu hastamızda olduğu gibi bir sistoskopi yapıp mesanenin içine bakıyoruz. Mesaneye baktığımız zaman şu anda flexible sistoskop kullanıyorum. Çünkü bu hastanın bir özelliği var. E, mesane boynu çepeçevre e, e, lökoplaki dokularıyla kaplı. Burada lökoplakiyi, e, trigondaki lökoplakiyi görüyoruz. Burada trigondaki lökoplaki. Mesaneye tersten baktığım zaman da mesane boynunda şu alanlarda da enfeksiyona bağlı bozulmalar olduğunu görüyoruz. Polipler görüyoruz, kızarıklıklar görüyoruz. Ve buradaki çepeçevre mesane boynunun şu üst kısmının da mutlaka tedavi edilmesi lazım. O yüzden flexible'la tekrar yaptığım işi kontrol edeceğim. Alttan lökoplakiyi, üstten de mesane boynunu tedavisini yapacağız. Evet, şimdi mesaneye bu sefer e, rezektoskopla girdik. Bu ameliyat çalışma aletimiz ve mesanede yakacağımız yerlere işaret koyuyoruz. Lökoplaki alanı burada bitiyor ama lökoplakinin arkasında yine şurada iltihaplı alanlar var. Şu normal mesane dokusu gibi olmayan kızarmış alanlar. Bu alanları da yakacağım. Burası böbrekten idrar getiren delik. Oraya gelmeden geniş bir güvenlik sahasında içine katarak işlemi yapacağız. Özellikle üst taraflarda dikkatli olmamız lazım. Oralarda genişçe almamız lazım.
Üst taraflar daha mı çok?
Üst tarafta normalden sizde biraz daha fazla var. O polipler var. Şu polipleri de burada özellikle bırakmamamız lazım. Çepeçevre yakacağız.
Polipler yakalanınca küçülecek mi hocam?
Evet, kaybolacak.
O kan gibi görünen ne?
Şurada yine böyle mesanede bozuk bir alan. Şurası böbrekten idrar getiren delik. Mesanenin sırf dolmasından bile buralar yırtılıyor, etkileniyor. Anestezi altında şimdi sizin mesaneniz doluyor. Dolduğu zaman da yaralı yerler yırtılıyor. Şu lökoplakinin arkasında buralara kadar bu bozukluklar ilerlemiş. Hastalıklı alanları. Biz bu hastalıklı alanları yakınca yerine yeni sağlam alan oluşacak.
Şuradaki kırmızı dokular mesane gerildiği zaman yırtılabiliyor. O sağ tarafta yırtılmıştı. Sol tarafta yırtılmadı. Sağda demek ki daha hastalıklı. Siz sağda ya da solda farklı bir şey hissediyor musunuz? Bazen sağa vuran bir ağrıdan bahsediyordunuz galiba.
Evet ama ben onu e, gerinirken olmuştu hocam. Yatakta böyle geriniyordum. Bir anda yani kas
Arada bir tekrarlıyor muydu?
bir senedir var.
Evet. Ali şey yapar mısın? Evet, yani bu lökoplakinin bittiği yerde de şu kırmızı dokular sizde özellikle bu sağ tarafta, bakın şu arkada da bir lökoplaki adacığı var. Buralara kadar uzanıyor. Bunlara trigonit diyoruz. Yani kırmızı olan doku, beyaz olan dokuya lökoplaki, kırmızı olan dokuya trigon iltihabı, trigonit diyoruz. Bayağı geniş dokular. Ne şikayetler verdi size bunlar?
Yani benim hiç geçmiyordu hocam. Yani iltihap sürekli antibiyotik kullanmak hani zorunda kalıyordum.
Nasıl?
Ya idrar, idrar te- e, kültüründe falan hep bir kan çıkıyordu testlerde.
Sizde sezeryandan sonra olmuştu değil mi? Yani on iki sene önce mi demiştiniz?
Evet, evet. Evet, on iki sene önce
Bazı hastalarımızda bu daha evlilik hayatının başında oluyor. Bazılarında böyle bir olaydan sonra sezeryon, sezeryan, bazılarında menopoz, bazılarında başka bir ameliyattan dolayı sonda takılması gibi bir olaydan sonra başlıyor. Sizde de on iki sene önce sezeryan sonrası başlamış.
sondadan sonra oldu.
Evet, sonda takılmasından sonra
Ee, yani ilk ev, evliliğin ilk zamanları balayı sistiti denen şey olmuştu ama sonra çok sık olmadı o.
olmuştu, geçmişti o öyle.
Evet.
Yılda bir iki oluyor muydu veya iki üç yılda bir?
Yani çok çok nadir oluyordu. Özellikle böyle havuza falan girdiğimizde.
Antibiyotiklere cevap veriyordu başta herhalde.
Aynen evet. Özellikle filoseptil falan kullanınca.
Yani iki tip sistit var böyle kronik sistitlerde. Bir interstisyel sistit dediğimiz, onun hiç bu bakterilerle, antibiyotiklerle, enfeksiyonlarla alakası yok. Onda mesanenin kapasitesi düşüyor ve hasta çok sık tuvalete gidiyor ve mesanede devamlı bir ağrı duyuyor ama hiç antibiyotiklerle alakası olmuyor. Bizim sistitimizde, kronik sistitte başta antibiyotiklerle düzelen, iyileşen bir sistit varken yıllar içerisinde o artık antibiyotin de fayda etmediği bir hale geliyor. Bizimkinde burada işte şu anormal dokuları tedavi ettiğimiz zaman artık bakterinin yapışacağı yer kalmıyor ve hasta rahatlıyor. Şimdi sizde de gerçekten yoğun bir e, lökoplaki dokusu, trigonit dokusu görüyorum. Yine şanslısınız. Çok uzun yıllar şikayetiniz olmadan idare etmişsiniz. Peki bu son on iki yıl nasıl geçiyordu? Ne şikayetler yapıyordu? Size en çok rahatsız eden neydi?
Şöyle e, genelde işte böyle çok az su içtiğim zamanlarda oluyordu. Ya da ilişkiden sonra başlıyordu.
Yani devamında da ya, ya ürolojiye gidiyordum ya kadın doktoruna. Hep bu şekilde. Biraz antibiyotik, biraz fitil. Bu şekilde geçirmeye çalışıyordum. Benim kadın doktorum e, en son muayenede görmüştü bundan dört beş yıl önce.
Evet, o ultrasonda fark etti değil mi bu dokuları?
Evet, evet. Yani jinekolojik muayene sırasında orada beyaz dokular görüyorum dedi.
Evet.
Böyle bir işlemden bahsetti ama ben ilk defa kadın doktorumdan duymuştum.
Evet. Sizinki gibi çok yoğun olduğu zaman görünebiliyor ultrasonda.
Çocuklarım da evet. Ben
Ama çoğunluk hiçbir şeyde ultrason, M R, tomografi hiç görünmüyor. Ancak sistoskopi yaptığımız zaman e, tanı koyabiliyoruz. Size de bugün sabahtan bir sistoskopi yaptık tam emin olabilmek için.
evet.
Baktık ki orada dokular var, yoğun var. Ameliyata karar verdik. Daha önceden de randevumuzu ayarlamıştık e, ameliyat için. Bugün şimdi hallediyoruz.
Evet.
Siz şehir dışında mı oturuyorsunuz?
Evet, Ankara'da oturuyorum.
Ankara'dasınız. Şimdi bazen bize diyorlar ki işte e, biz kendimiz fulgurasyonu yaptırdık kendi memleketimizde veya başka bir doktor arkadaşımız tarafından ama bir türlü düzelmedi. Şimdi oralarda birkaç tane eksik şey yapılıyor. Bir tanesi şu anda sizin bütün trigonu yaptım gibi görünse de tam böyle geride mesane boyuna geldiğim zaman bakın burada lökoplakler devam ediyor. Bunlar eksik kalabiliyor. Çünkü çok fazla geriye gelmekten çekiniyor arkadaşlarımız haklı olarak. Şu dokuları yakmazsak olay bitmiyor. Birincisi bu. İkincisi de mesane boynu dediğimiz o üst taraflar. Sizin şimdi orada bir polip de var. Oralar eksik yapılıyor. Oraları da şimdi tam yapacağım. Daha kalıcı bir şey olacak.
İnşallah.
İşlem sırasında önemli bir şey. Ee, şurada mesane içerisindeki diğer duvarlar sağlam kaldı. Buralarda eğer kanamalar olsaydı bu interstisyel sistit demekti. Yani interstisyel sistite dönüşebiliyor bazen bu kronik sistitler. Ve o zaman burada bizim işlem yaptığımız sırada mesane içindeki duvarlar kanıyor. Onların işte iyileşmesi çok daha zor, çok daha uzun zaman alıyor ve bazı hastalar iyileşmeyebiliyor. Ee, ama sizinki gibi olanlarda kanamadığı zaman çok daha umutluyuz iyileşeceğinden. Evet, şimdi şu alt tarafı bitirdikten sonra yanlara ve üste dönüyorum. En çok bu unutulan yerler buralar. Buraları yapmak gerekiyor. İşte polip de burada.
Bunlar hep iltihaplı doku değil mi hocam?
Nasıl?
İltihaplı doku değil mi bunlar?
E, iltihaplı doku burada böyle reaksiyonlar, polipler meydana getiriyor. Evet, burası şimdi en hassas yerler. Tam yapılması lazım. Ulaşması, görmesi zor olan yerler. Evet, bu şekilde yeterli olacak. Evet, şimdi mesela kontrol ediyorum flexible'la. Bu sağ tarafta kalmış doku. Onu aşağıdan göremiyoruz bir türlü. Sağ tarafta lökoplakler kalmış. O tarafı yapacağım. Sol taraf daha iyi. Sol taraf yapılmış ama sağ tarafta burada lökoplaki alanı kalmış. Bunu deminden beri aşağıdan bitirdiğimi zannettiğim halde anca böyle flexible'la bakarak anlayabiliyorum. Burada gördüm ve bunu da tamam, tamamlayacağım. Şimdi o kalan doku burada.
Ama en çok yani dört beş sene.
Burada şimdi görüyorum onu. Şurada lökoplakler görünüyor.
Az önceki gördüğümüz kalan doku bu tarafta. Flexible'ı işte bu yüzden yapıyoruz. Kalan var mı yok mu diye onu görebilmek için.
Demin rigid'le bakarken buraları hep bitirdiğimi zannettim. Ama şimdi flexible'dan sonra buldum. Evet, buralar da iltihap kalmıştı. Onları da hallettik. Evet, şurada iltihap dokuları.
Şu an çepe çepe yapıyorsun hocam.
Evet.
Şimdi daha iyi olduğunu tahmin ediyorum ama yine flexible'la kontrol edeceğim. Evet, şimdi daha tatminkar oldu. Tamamen bu üst taraflar.
Az önce burası kalmıştı.
Evet.
Şimdi burayı temizledik.
Çepeçevre alttan çok istediğimiz resim bu.
Üstünü de temizledik. Yanlar da arkaları da temizledik.
Mesane boynu, çepeçevre ve trigon. Burada kendi endoskopumuzu görüyoruz. Arkasındaki bölge trigon. Trigonla beraber mesane boynunun da çepeçevre yakılması çok daha iyi sonuçlar veriyor. Evet arkadaşlar, bu bir e, flexible sistoskopi cihazı. Bu cihazın bize gösterdiği şey e, mesanenin tamamını, içerisini, önünü, arkasını, mesane boynunu tamamen gösterebiliyor. E, biliyorsunuz ki sistitler tanı koyması çok zor bir hastalık. E, kronik sistitler özellikle, tekrarlayan sistitler. Çoğu zaman bütün tetkikler, ultrason, e, tomografi, M R her şey normal çıkıyor. Sadece mesane içini görmek lazım. Mesane içini görebilmek için de böyle bir cihaz esnek olduğu için ağrı vermeden lokal anesteziyle uyuşturarak muayenehane şartlarında bakabiliyoruz. Ee, diğer tetkiklerle hiçbir şey bulunamamış hastalarda tavsiyemiz sistit tanısında mesane içine bu cihazla bakılması, kolay, ağrı vermeden muayenehane ortamında yapabildiğimiz bir görüntüleme yöntemi.